Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsun, bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, kanalıma abone oluyorsun, videoyu kaydet ve arkadaşlarına gönderiyorsun. Aranızdan alma verme dengesini sağlayan ve bunları yapanlardan bir ya da iki kişiyi her videoda seçiyorum ve ücretsiz tarot ya da ritüel çalışmasıyla destekliyorum. O yüzden de alma verme dengesini sağla. Aranızdaki şanslı isim sen ol. Muhteşem bir çalışmayla bir dakikada geri döndürme ritüeliyle geldim sizlere. Arzu ettiğimiz kişi bir dakika içerisinde bu ritüel sayesinde bizlere geri dönmek istiyor ve bir şekilde hayatımıza geri dahil olmak istiyor olacak. Geri döndürmek istediğiniz kişiye yapacağınız muazzam, mucizevi bir çalışma. Uzun zamandır yapıyorsunuzdur, enerjiniz yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklığınız vardır, ne bileyim derin bir mevzudur, aldatılmadır, üçüncü kişiler vardır, bla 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 birçok şey olabilir. Konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışmasıyla destekleriz. Arzu ettiğimiz neyse bir şekilde sonuç alırız. Ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, her konuyla ilgili mutlaka hepinize uygun bir çalışma vardır. Olmuyorsa, enerjiniz yetmiyorsa yazın. Bir şekilde sizlere yardımcı olacak bir çalışma var. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü Aksesuar Instagram, TikTok, WhatsApp, tüm bilgilerim aşağıda. Beni her yerden takip edebilirsiniz. İşinize yarayacak birçok şey paylaşıyorum arkadaşlar. Doğal taş takı sayfam da var, aksesuar. Oradan doğal taşlarla buluşabilirsiniz. Temiz bir kağıdımıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Geri dönmesini arzu ettiğimiz kişiyle ilgili. Sadece ve sadece temiz bir kağıda ihtiyacımız olacak ve başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak. Sadece iyi hissedelim istiyorum, mutlu hissedelim istiyorum ve bir şekilde olduğunu bilelim içimizde. Evet, acı çekiyoruzdur, geri dönmesini istediğimiz biri var olduğu için ne bileyim bir şekilde mutsuzuzdur, huzursuzuzdur, birçok şey olabilir. Ama olan ve rutindeki problem her neyse onu hissetmiyor olmamız lazım. Sadece ritüeli yaparken, beni izlerken bir sakin olun, bir izleyin, iyi algılayın, enerjimi iyi hissedin, enerjimi alın ve bir şekilde bu iyi hissettiğimiz bu anı yakalayalım. Atlatmayın videomu, aralarda küçük nüanslar veriyorum. Onları kaçırıyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Bir kere keyifli olmanız lazım. Çünkü birisinin geri dönmesini istiyorsak o geri döndüğündeki o coşku içimizde olması gerekiyor. O coşkuyu yakalayalım istiyorum aslında. Temiz kağıdımızı aldık. 5 benim totemimdir. Ortaya 5 defa partnerimizin ismini yazdık. Yanına 5 defa geri döndün yazdık. Diğer boş kalan herhangi bir yere de 5 defa 7, 7, 7.
Partnerimizin hemen yanına mucizevi rakamıdır. Mucizeyi hayatımıza çeker. Bir dakikada mucizeyi çekecek bir sayı sekansı yazıyoruz arkadaşlar. Arkasında başka ritüel var, karışmasın. Kağıt ziyan olmasın diye başka bir ritüelin olduğu kağıda yazdım. Arkada görüyorsanız karıştırmayın. Çok basic. Sadece 5 defa partner ismi, 5 defa geri döndün ve 5 defa da 7 7 7 yazıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız şey bu. Daha sonrasında herhangi bir yere onu bana gönderdiğin için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imzanızı atıyorsunuz. Onu bana gönderdiğin için, onu bana geri gönderdiğin için, onu bana geri döndürdüğün için, size kendinize nasıl iyi hissediyorsanız 5 defa partner ismi yazıyoruz, 5 defa geri döndüğünü yazıyoruz. Kağıdın herhangi bir yerine 5 defa 7 7 7 777 yazıyoruz. Onu bana geri döndürdüğün için teşekkür ediyorum. İsim, soyisim, imzanızı atıyorsunuz. Çok basic ve çok kolay bir çalışma arkadaşlar. Bunu yazdık. Ne yapıyoruz? Hemen bu kağıdımızı yakıyoruz arkadaşlar. Yakmanın tılsımına çok inanıyorum. Yaktığımız her şey bize güzel bir döngü sağlıyor arkadaşlar. Yakıyoruz. Güzelce kağıdımızı yaktık. Ben suya atıyorum hemen sorun çıkmasın. Bir de evi yakmayalım diye. Daha sonrasında ritüelimizi tamamladık. Enerjimiz yerinde, geri döndüğüne inanacağımız bir haldeyiz. Ve o enerji zaten bunu yaktığımız an itibariyle gidiyor. Bir kere o ona gitti. O cepte, onu iyi bilelim yani içimizde. Gözümüzü kapattık. 7 7 7 mucizeyi hayatıma çekiyorum. 7 7 7 mucize benimle. 7 7 7 mucize hayatımda. Mucize benimle. Mucize evrenden bana geldi. Mucizeyi hayatıma çekiyorum. Mucizenin hayatıma gelmesine müsaade ediyorum. Mucizeyi getirecek kanallarını açıyorum. Mucizeyle ilgili sorun yaşadığım her tıkanıklığı çözümlüyorum. Mucize bende. Partnerim bir dakika içerisinde geri döndü. Eşim, karım, kocam, sevgilim bir dakika içerisinde bana geri döndü. Arkadaşım bir dakika içerisinde bana geri döndü. Kimin dönmesini istiyorsanız gözünüz kapalı bunları tekrar ediyorsunuz ama içsel olarak bunu hissederek söylemenizi istiyorum. 7 7 7 partnerim bana geri döndü diye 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 istediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz. Ve bir dakika içerisinde o mesaj gelecek. O geri dönme isteğini hissettiğimiz an gelecek. Zaten siz bunu hissedersiniz. Size o enerji gelir. Çünkü ona da o enerji gidiyor. Onun da hissetmemesi, sizin de hissetmemeniz mümkün değil. Sistem bu. Mutlaka hissedecek ve arzu ettiğimiz şekilde bize geri dönüyor olacak. Bugün döner, yarın döner, bir dakikada döner bilemem ama geri dönme duygusu o yaptığımız an itibariyle bir dakika içerisinde ona ulaşmış olacak. Ulaşmaması mümkün değil. Yapın, tekrar tekrar yapın, hiçbir sorun yok. Amacımız sevdiğimiz kişinin bize geri dönmesini sağlamak. Hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar.
Olmuyordur ama enerjiniz yetmiyordur. Üçüncü kişiler vardır, ne bileyim aldatma vardır, terk edilme vardır, uzun zamandır terk edilme vardır. Herkese göre bir çalışma var. Tarot açarız, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekleriz. Bir şekilde sonuç alırız arkadaşlar. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Alma verme dengesini sağla. Şanslı isim sen ol. Abone ol, videoyu kaydet, arkadaşlarına gönder, yorumu aldım, kabul ettim yaz, videoyu beğen. Muhteşem bir süreç oldu benim için bu. Aranızdan kişileri seçip ücretsiz yardımcı oluyor olmak. Alma verme dengesini sağla, şanslı isim sen ol. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Sizleri çok seviyorum. Ama siz kendinizi lütfen sevin, iç şifanızı bulun, doğal taşlarla buluşun. Güneşle, doğayla, bulutlarla iletişim halinde olun. Bir bakın size ne söylemek istiyor, ne geliyor, bir şey geliyor mu? Oradan enerji alın, ışık alın, ışıkla doldurun kendinizi, bedeninizi, içinize. Siz kendinizi sevmeye başlarsanız, içinizdeki yaralı parçaya sarılıp onu şefkatle büyütürseniz herkes sizi sevecektir. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Tüm sevgimi sizlere yönlendiriyorum. Kokulu kokulu öpüyorum. Hoşça kalın.